Merhaba arkadaşlar, ben AzraeL Gaming'den Berat. Bugün Assasin's Creed 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son burada pazarlama ile ilgili görevimiz vardı. Doğrusu şöyle söyleyeyim, Home Stand görevlerini yapıyorduk diye hatırlıyorum. Oyun sesi umarım yüksek değildir. Karakterimiz de gördüğünüz gibi bu. İsmi Connor'dı. Bizim de burada Achilles var. Achilles mi? Öyle bir ismi var. O da bir suikastçı.
Connor, it has occurred to me that the times we live in will be looked upon by future generations with a certain degree of scrutiny, no matter the outcome.
İyi bir adam, bize suikastçılığı öğretmişti. Size baştan olanları biraz söylemek istedim. Evet.
With that in mind, I think it valuable to record the goings-on around the homestead.
Videoları kısa çekiyorum demiştim en son. Bugün de yani bir 20-25 dakika çekerim.
A true log of how people live during this time of transition. Something to help color the portrait.
Bildiğin savaşçı gibi duruyoruz.
What do you think?
When I find a moment, I will try.
Very good.
Şöyle. Şimdi işimiz gücümüz yok, koşacağız değil mi yine peşinden? De şimdi burada niye ağır çekim koşuyoruz? Ve evin içinde niye kasıyor oyun? Grafikler full bile değil. Neyse. Burası da ahırımız. Ahırın arkasında olaylar bir şey var. Onun ne işin var, düşen aşağı. Ben bile düşerim buradan. Bakıyor bir de. Hadi bakalım. Etkileşime girelim.
It is done.
Ne bitti?
Johnson is dead?
No. He retreated when we destroyed the tea.
Only to hatch some new scheme, I'm sure. You should have killed him.
There was no need.
Time will tell if you speak the truth.
Achilles da amma acımasız oldu.
Ganondokon, why are you here? Has something happened?
William Johnson has returned with all the money required to buy our land. He meets with the elders as we speak. I have begged him to resist, but I fear he shall have his way unless you intervene.
How is this possible? We destroyed the tea.
The Templars are nothing if not resourceful. You should have heeded my warning.
Achilles hakkıyla onu orada öldürmeliydi. Hatayı biz yaptık.
Please, you have to stop him.
Of course. Can you tell me where they're meeting?
Yukarıda da işler var herhalde. Batküt sesler geliyor ama umarım rahatsız olmazsınız.
Valla size şunu söylemek istiyorum. Önceki oyunlarında hiçbir zaman ve hiçbir zaman karakterimiz başını açmazdı. Sadece videolarda ara sıra açardı. Böyle koştururken sağda solda hiç başını açmazdı. Ki bu oyunda bir farklılık olmuş. Artık karakter istediği zaman, tabi onu biz kontrol edemiyoruz ama bazı zamanlar yani herhangi bir olaya karışmayacaksa başını açık geçiriyor. Bu da oyunu bence biraz kötüleştirmiş gibi, yani o açma kapama işlemini biz kontrol edebilsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Böyle de pek iyi olmadı. Yukarıda bir konuşma var. O konuşmaya hiç gitmek istemiyorum. O konuşmaya gidersem büyük ihtimalle bana görev çıkacak. Şu an zaten ben bir görevdeyim. Bir adam varmış. Onu temizleyeceğiz. Bu arada karakterin kıyafetlerini değiştirmeye çalışacağım. Yani sadece tek bir kıyafetle yetinmiyoruz oyunda. Assassin's Creed'in her oyununda var. Ama önceki oyunlarında genelde eski karakterlerin kıyafetlerini giyiyorduk. Bir önceki. Neyse biz işimize bakalım. Bu tüfeği iki çiftli yapacaktık. Onu da ayarlayacağız. Homestead görevlerini yapa yapa. Yavaş yavaş. Gideceğimiz yer neredeymiş? Çok fazla koşmayalım. Yaban. Hızlı seyahat yapalım oraya. Oyunda 3 harita var. Pardon. New York, Homestead. Homestead az önceki olduğumuz yer. Burası da yaban. Yaban yani Frontier. Frontier diye okunuyor. Ve ben bir şimdi şeylik yaptım. Saatlik yaptım. Az önce oradan geçmem gerekiyor. İşte oyunda böyle mantık hatası var. Madem oraya ışınlanıyorum, içeri niye sokmuyorsun? Neyse. İşte Frontiers, Homestead, başka ne vardı? New York, bir de Boston. 4 tane bölümümüz var. Oldukça da geniş. Yapılacak şeyler çok. Sıkıcı da değil. Bu arkamız bir dakika. Homestead'ın Türkçesini hiç bilmiyorum. Atımız bu sefer görünmez olmamış gördüğünüz gibi. Geçen sefer havalara, dağlara, taşlara kaçmıştı, yok olmuş. Bazen bakta kalabiliyor. Oyunda bug problemleri hala var. Evet, hatırladığım kadarıyla daha önce oynamıştım bu oyunu. Oyun bir anlık kastı. Neden bilmiyorum. Hatırladığım kadarıyla bir adam var. O da buradaki toprakları satın almak istiyor. Köy halkı da bunu pek hoş karşılamıyor. Bizim de yardımımızı istiyor diye düşünüyorum. Evet, etrafta yabani bir hayvan var. Islık sesini duydum.
Ne var? Ayı varmış. Bir avlayalım isterseniz. De öyle değil. Öyle değil. Böyle. O bir ayı daha var. Of of of. Yedik yedik, tamam. Ben masum. Ayıları en kolay böyle öldürebilirsiniz. Ha, eğer o ayı gelirse mevzu farklı. Ne kaçıyorsun salak? Gelsene gelsene. Oyunda böyle sıkıntılar var. Of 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 of, koş. Bu ayı bizi çiğ çiğ yer. Gelsene. Bakın kaçmış. Neyse. İşimize bakalım. Burada bir görev, ana görev. Bilmiyorum ana... Ha, tamam. O görev değil galiba. Şöyle kanacım. Bas çık çık çık. Her zaman yaptığın şey. Boş. Oyunda bug problemleri vardı. Ben daha önce oynarken çok gördüm bu oyunu. Atım bir yere, yani binanın içine girmişti bir keresinde. Başka bir sıkıntı da ata yanlışlıkla tüfek sıktım. Yani pistolle ateş açtım. At sonra durmadan peşimden gelmeye başladı. Benim peşimi hiç bırakmadı. Tam adamı öldüreceğim, bana çarpıyor, adamı öldüremiyorum. Öyle. Öyle bir sıkıntı olmuştu. Neyse biz görevimizden devam edelim.
Na'kaniatará:ti tkanónhsote' ne Johnson tsi iontia'tarohrókstha'.
Johnson. Ha, şurada sağ köşede gördüğünüz ev Johnson'ın olduğu yer.
Wahí:ken tsi wa'tnekanónhare' tonhakè:ton.
Benim dediğim görevmiş.
Akwaterhá:rat kèn:tho.
Sadece bu adama öyle izin istiyoruz galiba. Nedense. Saçma olmuş. Bu adamın yarım saat yani. Böyle sohbet edene kadar şimdi gitsek oraya. Johnson'ın eviymiş. Oy, of. Yalnız dalları güzel sallandırmışlar. Onu beğendim. Grafik ayarını hangi ayara koyarsanız koyun o dallar yine öyle sallanacak. Yasaklı alana girdik her zamanki gibi. Her Assassin's Creed'de klasiktir. Yasaklı alanlar illa olur. Bu gördüğünüz adamlar sinir bozucu, haylaz, pislik adamlar. Geçmiş olsun. Hiç yakalanmak istemiyorum.
Ne yapacaktık? Şuradan yayımızı alalım. Şöyle nişan alalım. Böyle indirelim. Bu F'ye tıkladığımızda yakın mesafeye geçiyoruz. Yani atış mesafesine. Birisini ateş etmek için. Mesela bu şekilde elemanı vurdum orada. Ama ölmedi. Bu sefer öldü. Yayla her zaman öldüremiyorsunuz. Üstünü arar mısın? Üstünü arar mısın? Üstünü arar mısın? Yapacağını söyleyeyim. Silah alır mısın? Oğlum bir şey yap sen de ya. O yok bu yok. Ne? Param mı? Tövbe estağfurullah. Tüfeğin niye hiç mermisi yok? Ha, daha tüfek kullanmıyoruz herhalde. Ona şunun üstünü arayalım. Ne çıktı? 12 para çıktı. Evet, o ne? Türkçe değil. Oklar. Attığımız ok adamdan geri geldi. 6 tane de mermi çıkmış. Gördüğüm kadarıyla. Neyse biz şuradan sıvışalım yukarı doğru. Yukarıda adam varmış. Bir çıkalım. Yani bu oyunda ben bu işi çok seviyorum. Dağlara taşlara çıkmayı. Hele bir de koşmayı, tırmanmayı bir adamımız doğru düzgün öğrense süper olacak. Çözümü ben bulmaya geldim bile. Sıkıntı yok. Boş yere çözüm aramayın. Abimiz kralı geldi. Çözümü kralı bende.
You seek land for enough, land that is not yours.
Eski oyunlarında hiç böyle bir şey yoktu. Gördüğün duvara çıkamıyordum bile. Duvara 3-4 adım atıp direkt yere düşüyordu. Kendisini bırakıyordu. Öyleydi. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla düzelmiş.
How? By signing our lands over to you?
Oyunda bir sıkıntı var ama anlayamadım.
In your debt forever?
Sir William may have a point. What hope have we against their black powder and iron?
Ben yok mu?
They always have. Did they not guide us here? Yes, that we might unmask the great betrayer. This is a mistake. We should sign.
Stand right there. You won't hurt us that easily. Give over. He's vanished.
İşte gerçek hayatta olsa şimdiye bize suikastçı diye bağırıp indirmişlerdi.
Bu olayı çok seviyorum.
So slow! Peace, peace! Have I not always been an advocate? Have I not always sought to protect you from harm?
If you wish to protect us, then give us arms, muskets and horses that we might defend ourselves.
War is not the answer.
We remember, Stanwix. We remember you moved the borders. Even today your men dig up the land, showing no regard for those who live upon it. Your words are honeyed but false. We are not here to negotiate, nor to sell. We are here to tell you and yours to leave these lands.
So be it. I offered you an olive branch, and you knocked it from my hand. Perhaps you'll respond better to the sword.
Are you threatening us?
Yes.
Burada olaylar çıkacak. Ve ben her zamanki gibi yukarı çıkacağım. Ve bunları tepe takla edeceğim.
Thought you might send one of your own to oppose me?
Ben ne yaptım ya? Görer görmez. Ya hacı oradan koş koş. Yok. Gerzek ya. Ne yaptık biz sana? Sonra ben kaçıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yardırıp gidiyorum. Bay bay. Ayağa bak ya. O ne biçim ayak.
Oh no. What have you done?
Ensured an end to your schemes. You sought to claim these lands for the Templars.
Aye, that we might protect them. Do you think that good King George lies awake at night, hoping that no harm comes to his native subjects? Or that the people of the city care one whit about them? Oh, sure. The colonists are happy to trade when they need food or shelter, or a bit of extra padding for their armies. But when the walls of the city constrict, when there's crops that need soil, when there's no more enemy to fight, we'll see how kind the people are then.
The colonists have no quarrel with the Iroquois.
Not yet, but they will. 'Tis the way of the world. In time, they'll turn.
Öldün öldün, daha ne ya?
I could have stopped it. I could have saved you all.
You speak of salvation, but you were killing them.
Aye, because they would not listen. And so, it seems, neither will you.
Bye bye.
Aiá:wens naiáhtehakónhsere' entahià:ion' ne skén:nen tsi sakonhátie'.
Arkadaşların yanına gitti cehenneme. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Her zamanki gibi. Koş. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyin yan görevi başaramadık. 2 çarpı bir doğru. Oha, 3 tane mi? Ne yaptım ben o kadar ya? İş dur, gittik.
William Johnson is dead, and with him, the Templar plot to steal the land of my people. But in ending this threat, I have revealed another. On his body was a letter addressed to John Pitcairn containing orders to root out and destroy Patriot weapons and supplies. Should he succeed in this, the colonists will be unable to maintain their resistance, and the Templars will surely take control. So long as Pitcairn lives, the danger remains.
Tamam, çiftlik evi. Homestead'ın soyadı Türkçe ismi çiftlik evi galiba.
I need to find him. He needs
Bunların hepsini öldürecektik. Başından izlediyseniz bilirsiniz.
I thought it might bring clarity or instill a sense of accomplishment, but all I feel is regret.
Hold fast to that. Such sacrifices must never come lightly.
I had to do it. Not only for my people, but for all the others Johnson would have harmed.
It's a start.
Yalnız karakterimiz çok yakışıklı.
But to truly be free of Templar influence, all of them must be dealt with in turn.
Bir Kızılderili olarak gayet güzel tasarlanmış.
Even your father.
De adam öldürmeye fazla meyilli.
I know.
You speak the words, but do you believe them?
Assassin's Creed'de zaten hep intikam. İntikam, intikam diyor oyun.
Seems we've company.
İntikamdan başka bir şey yok. Hep öldür, gebert. Vur, çal, oynasın.
What is it?
A request for aid from Paul Revere. Seems the Redcoats are up to something in Boston. Guess you made an impression on the Sons of Liberty.
They mistake me for one of their own. Please tell Mr. Revere he has my sympathies, but I cannot help at present.
You might wish to reconsider. John Pitcairn is mentioned by name.
Where am I to go?
Mr. Revere's house in Boston. If you'd like, I can.
Vallahi psikopatız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 11. bölümde tamamlamış olduk. Tamamlamış olduk. Yanlış söyledim. Tamamlamış olduk. İşte yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Seri bitene kadar devam edeceğiz. Minecraft videolarım da gelmeye hızlıca devam edecek. Assasin's Creed 3 de öyle. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.